Aziz şehitlerimizin huzurundayız. Mersin şehitliğimizdeyiz. Burada aziz şehitlerimizin saygıdeğer ailelerle birlikte kabirleri tek tek ziyaret ettik. Dualarımızı okuduk. Ailelerimizle hasbihalde bulunduk. Onların duyguları bir başka. Özellikle de elbette bayram günlerinde, böyle müstesna günlerde, manevi duyguların yükseldiği bu günlerde şehit ailelerimizin duyguları da bir başka. Çünkü malumunuz bayramlar bizim inanç değerlerimiz içerisinde, kültür değerlerimiz içerisinde ailelerin bir araya geldiği, akrabaların buluştuğu, komşuların, yaşlıların ziyaret edildiği günlerdir. Elbette ki onlar da arzu ederlerdi evlatları yanında olsun. Ama şunu da görüyoruz bütün şehit ailelerimizde. Bu her vesile bir araya geldiğimizde ve bugün de kabirleri başında da onlar aynı zamanda bir gurur taşıyorlar. Hepimiz şehitlerimizle gururunu yüreğimizde taşıyoruz, zihnimizde taşıyoruz. Çünkü onlar vatanımızın bölünmez bütünlüğü için mücadele ettiler. Şanlı bayrağımızın gönderilen inmemesi ve kanını şehitlerimizden alan renginin solmaması için mücadele ettiler. Hepsine, bütün şehitlerimize, aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennettir inşallah. Ebediyete ihtilal eden gazilerimize de Allah'tan rahmet, hayatta olanlara da şükranlarımızı sunuyorum. Bu vesileyle şehit ailelerimizle bayramlaştık, konuştuk. Tabii devamında da inşallah bayramın, Kurban Bayramı'nın tabii bütün yurdumuzda olduğu gibi Mersin ilimizde de huzur içerisinde, sağlık içerisinde, esenlik içerisinde geçmesiyle ilgili olarak da ilgili bütün kurum kuruluşlarımızla gerekli tedbirleri almış durumdayız. Dün trafikle ilgili tedbirleri sizlerle, basın mensuplarıyla paylaştık. Kamuoyuna gerekli duyurularda bulunduk. Bu hafta itibariyle malumunuz Kurban Bayramı'nı da içine alan günler 9 günlük bir tatil. Zaten yaz tatili de başladı. Bir yandan da okulların tatil olması trafikte şehirlerimizde yoğun bir sirkülasyon, hareketlilik oluşturdu. Yollar kalabalıklaştı. Biz de her ne kadar tabii burada yaşayan vatandaşlarımız bu tatil döneminde diğer illere gidiyor ise de biz misafir kabul eden de bir iliz. Ve yılda ortalama 1 milyon turist kabul ediyoruz. Ve bunun ötesinde de malumunuz yazlıkçıların çokça tercih ettiği bir iliz. 55 bin civarında yazlık var. 605 otel var. 45 bine yaklaşan yatak kapasite var. Bir yandan turizm sektörü bu faaliyetlerini yürütürken binlerce turisti misafir ederken bir yandan da bizim o yazlıkçı misafirlerimiz özellikle de bayram günlerinde yoğunlaşıyor. Dün rakamları paylaşmıştım. Geçtiğimiz Ramazan bayramında 1 milyon 100 bin araç giriş çıkışı olmuş. Tabii bunun 560 bini giriş şeklinde olmuş. Tabii ortalama bir araçta 3 kişi ki bunun tabii kayıtları da çıkartıyor arkadaşlar. 1-1,5 milyon civarında bir sirkülasyon oluyor. Tabii ilimizde bir ziyaretçinin arayıp Görmek istediği, bulmak istediği de çok şükür her şey var. Güzellikleri, tarihi eserleri, doğal güzellikleri, bir tarafta denizi, bir tarafta yeşili torosları. Dolayısıyla bu hareketlilik içerisinde trafikte herhangi bir aksaklık olmaması için günlük 3000'e yakın personelimiz, emniyetimiz, jandarmamız, denizde sahil güvenliğimiz görev yapıyor, yapacak. 9 gün boyunca da dönüşümlü olarak 26 bin üzerinde personelimiz ve 5 bin üzerinde aracımız karadan, zaman zaman helikopterle araçtan denetimlerini yapacaklar. O yüzden bir yandan bu denetimler yapılırken sürekli çağrılarda da bulunuyoruz ve diyoruz ki lütfen trafikte seyir halindeyken kurallara uyalım. İçişleri Bakanlığımızın tüm yurt genelinde yayınladığı spotlar var. Orada da sizler de görüyorsunuz. Üç ana başlıkta aslında birçok kurallar elbette var. Üç ana başlıkta bunları topluyoruz. Bir, kemerini tak. İki, yola odaklan. Üç, hızını düşür. Ben bu vesileyle bir kere daha sizler aracılığıyla lütfen kemeri takmayı ihmal etmeyelim. Yola odaklanmamızı engelleyecek cep telefonu ve benzeri gibi dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak duralım. Ve hız limitlerine uyalım. Hız ihlali yapmayalım. Bununla birlikte trafik işaretlerine, işaretçilerine, tabii görevli jandarma personeline, emniyet personeli, onların uyarılarına da muhakkak harfiyen dikkat edelim ki yolun sonu bayram olsun diyoruz. Bununla birlikte şunu da ifade etmek isterim. Tabii orman varlığı yüzde olarak yüksek bir iliz. Yüz ölçümüzün %53'ü ormanlarla kaplı ve bu %53'ün de %70'e yakını kızılçamla kolay tutuşabilen, yangın riski olarak da hassas bir iliz. Biz vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize ve dışarıdan gelen ziyaretçilerimize şu çağrıyı da yapıyoruz. Lütfen çevre konusunda da duyarlı olalım. Orman yangınına sebebiyet verecek herhangi bir unsur, riskten uzak duralım, durduralım. Bir olumsuzlukla karşılaşıldığında da gerek trafikte olsun, gerek çevreyle ilgili hususlar olsun, gerek ormanla ilgili hususlar olsun 112'yi muhakkak arayalım. Bu duyarlılık da çok önemli çünkü ormanlarımızı korumak da malumunuz hepimizin görevi. Ben bu vesileyle başta Mersinli saygıdeğer hemşehrilerimiz olmak üzere bütün vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı içten en iyi dileklerimle kutluyorum. Bu bayram herkesin sevdikleriyle birlikte huzur içerisinde, sağlık içerisinde, esenlik içerisinde geçirmelerini ve daha nice güzel bayramları milletçe, devletçe, bütün vatandaşlarımızla birlikte yaşamayı, gelecekte de yaşamayı Allah'tan diliyorum. Ve sizler vasıtasıyla da bütün Mersin hemşehrilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun efendim. Sağlıklı, mutlu bayramlarda bir arada olmak dileğiyle.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz, çok sağ olun.
Peki, sağ olun. Sağ olun. Evet, Mersin Valimizin de duygu düşüncelerini ekranlara taşımış olduk. Bayramımız kutlu olsun ve Akbelen Şehir Mezarlığı'ndaki şehitlikteki yaptığımız canlı yayın burada sona eriyor. Ne diyelim, mutlu bayramlarda bir arada olmak dileğiyle.